Söyle canım.
Ne yapıyorsun?
Hiç. Pazarın başına kadar gittik Nehir Hanım'la ama epey yüklendik yine.
İyi tamam.
Ne oldu, niye aradın canım?
Yusuf ne etti acaba? Buldu mu dürzüleri?
Buluşacağız dediydi.
Yok.
Bulmuştur inşallah.
Dağıldık. Savrulduk harman gibi.
Doktorun yanında mı?
Sebep olan sebepsiz kalsın inşallah. Kıran gibi girdi evimize musibet. Yıktı geçti. Yaktı geçti.
Ana. Bak, çenene vurdu senin. Bir sus da kafa dinleyelim.
Kim bilir, belki de bana öyle gelmiştir.
Helga. Süheyla çay doldur bana. Açık olsun. Hadi.
Hasan! Hasan dedim!
Eceline mi susadın sen? Ekmek yediğin ele vurursun ha! Nankör! Senin Allah cezanı versin.
Kahretmesin.
Helga dedi. Bana onun adıyla seslendi. Helga dedi. Bana onun adıyla seslendi.
Hadi kalkalım mı?
Sen bilirsin.
Gece dinlenelim. Sabah erkenden ev aramaya başlarız. Hadi.
Ev davasında bizi oyalayacaksın değil mi?
Anlamadım.
Bal gibi de anladım, bırak şimdi. Biz ev ev diye senin peşinde gezelim, Menekşe'yi aramayalım diye yapıyorsun. Yemezler.
Gel.
Hı.
Bak oğlum. Sen daha beni tanımıyorsun. Ben ne Kadir'e ne babama benzerim.
Hay Allah iyiliğini versin.
Kimsenin gazına gelmem. Kardeşimi de ziyan ettirmem.
Kadir! Çek elini be, çek şerefsiz.
Ne oluyor lan it?
Yapma ne olur, yapma dur. Seni! Şerefsiz! Gel buraya! Kadir bırak! Lan! Bırakın lan! Şerefsiz! Ya yapmayın kardeşim durun! Yapmayın! Ya bir dur! Kadir bırakın lan! Dur! Yapmayın! Bırak! Bırak ya! Bırak! Ya dur! Ya sakin olun ya!
Zeynep! Zeynep! Galiba buldum. Bak bir gazete haberi buldum. Yöresel çorba tarifleriyle ilgili. Filiz Balcı'dan tarifler diyor. Kesin o ya. Bak bir de dükkanından bahsediyor burada. Ya emekli öğretmenmiş. Dükkanın adresi de yazıyor. Zeynep, buldum. Menekşe'yi buldum.
Tabii Menekşe de onları bulduysa. Ya da isim benzerliği falan değilse.
<laughs> Bakalım. Yarın anlarız. <clears throat> Bak sana ne çalacağım.